Valorant hikayesinde bildiğimiz bir şey varsa o da ajanların yeteneklerini Radyant patlamasından sonra almaları. Ve Omen'ın da bunlardan herhangi bir farkı yok. Aslında bakacak olursanız Omen ile ilgili herhangi bir hikaye, herhangi bir detaylı yazılar çok fazla yok. Karakterin hikayesini daha çok ajanlarla olan diyaloglardan veya var olan ajan kartlarından ortaya çıkarmaya çalışıyorsun. Ve bunun en güzel örneklerinden biri de Viper. Omen ve Sabine ikisi de birer bilim adamlarıydı. Ve bir şekilde uğraştıkları proje yerinde gitmiyor ve Radiant'ın patlamasına sebep oluyorlar. Omen bir şekilde eğer düşman Viper'ı öldürmeyi başarabilirse deney tamamlandı diyor. Bu iki tane diyaloğa baktığınız zaman Omen ve Sabine'in kolaylıkla bir geçmişi olduğunu görebilirsiniz. Ve olaylar sonrasında şu şekilde olmaya devam ediyor. Her nasılsa başarmaya çalıştıkları proje yerinde gitmiyor ve bir şeyler ters gitmeye başlıyor. Eğer dikkat edecek olursanız Omen repliklerinden bir tanesinde şunu söyler. Her zaman doğru olanı seç, fedakarlık yapman gerekse bile. Yine bazı diyaloglarında Omen şunu söyler. Benim sadece bir gölge olduğumu sandın. Omen aslında bana göre sonsuz bir karakter. Omen rakipteki Omen'ı gördüğü zaman şunu söyler. Demek benden bir tane daha ha? Acaba benden kaç tane var? Kaç kere öldüm? Kaç kere parçaya ayrıldım? Yani aslında Omen bile ne kadar sayıda öldüğünü veya ne kadar parçalara ayrıldığını bilmiyor. Bunu destekleyen yine bazı diyaloglar var. Bildiğiniz gibi Split haritasının ismi aslında parçalanmış. Yani bir parçalanmış haritası demek aslında. Ve burada Omen şunu söyler Split haritasında. Yaşadıkları dünyadan haberleri bile yok. Peki bunların hepsi ne demek? Yani Omen'a ne oldu da Omen sürekli kendinin parçalanmış olduğundan veya birden fazla öldüğünü bizlere işaret eden bazı replikler söyler. Omen'ın bazı repliklerinden biri de şu: ben her yerdeyim. Söylenen şey şu: Omen'ın aslında sürekli parçalandığı ve bunu engellemek için de Omen'ın armoruna ihtiyacı var. Dikkatli bakın, Omen ultisini kullandığı zaman üzerinde herhangi bir armoru olmuyor ve dolayısıyla kendini parçalayarak gitmek istediği noktaya gidebiliyor. Burada benim inancım şu şekilde. Omen ne zaman teleport yeteneğini kullansa veya Omen ne zaman ulti yeteneğini kullansa Omen aslında her defasında ölüyor ve gitmek istediği noktadan tekrardan yine doğuyor. Ve bunu engellemek için de Omen'ın armoruna ihtiyacı var. Yani o üzerinde giydiği pelerin veya ufak ufak gördüğünüz armor kısımlarına Omen'ın ihtiyacı var ki Omen kendini parçalamaktan alıkoyabilsin. Ve bunu destekleyen çok güzel diyaloglar var. Zaten bunları gördüğünüz zaman eminim şu an burada benimle beraber wow diyeceksiniz. Omen şunu söyler. Omen kendine gel. Şu anda parçalara ayrılamazsın. Ve aynı zamanda da şunu der. Gerilimi hissediyorum. Buna izin verme Omen. Yani kendisiyle beraber sürekli konuşuyor ve kendisine sürekli motive etmeye çalışıyor. Çünkü o da farkında. Her an tekrardan yine parçalara ayrılabilir veya her an tekrardan yine ölebilir.
Omen öldüğü zaman ve eğer Sage onu bir şekilde geriye kaldırırsa Omen şunu söyler. Bir saniye bıraktım. İşte burada demek istediği şey bir saniye odağımı kaybettim ve anında öldüm. Çünkü biliyor ki her odağını kaybettiği zaman her zaman ölmeye, her zaman parçalanmaya devam edecek. Zaten bu yüzden Omen kendiyle beraber barışık bir insan değil. Hatta yer yer şunu söyler. Spike'ı almaya bile akıl edemiyor musun? Bunu takım arkadaşlarına söylemez, bunu kendisine söyler. Aynı zamanda eğer Omen ile beraber rakibi öldüremezseniz veya mermileriniz doğru alanlara gitmezse veya rakip eğer seni öldürürse Omen şunu söyler. Ne kadar da kötü bir performans. Yine burada kendini eleştirir. Tıpkı Spike'ı bile almayı akıl edemiyor musun der gibi. Yani Omen kendisiyle beraber barışık bir insan kesinlikle değil zaten. O yüzden bahsettiğimiz gibi Viper'ı kıskanır. İçinde bulunduğu durumun ne kadar kötü ve ne kadar acı olduğunun bilincindedir. Zaten bu yüzden Omen rakip Omen'ı öldürdüğü zaman artık dinlenebilirsin der. Çünkü rakip Omen'ın neler hissettiğini bilir. Ve aynı zamanda duygularının çok yoğun olduğunu, ne kadar acı dolu bir hayat yaşadığını bildiği için de bazen de şunu söyler. Madem ben bu kabusu yaşıyorum, o zaman düşmanlarım da yaşayacak. Benim teorime göre Omen kötü bir karakter değil. Her ne kadar kötü bir karakter gibi görünüyor olsa da Omen elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan ki zaten daha önce söylediğimiz şu replik aslında bunu gayet güzel bir şekilde gösteriyor. Yine de doğru kararı ver. Omen doğru kararları veriyor ve günün sonunda da sonuçlarına katlanıyor. Şey söyler Omen Sage'e. Ve bildiğiniz gibi Omen aynı zamanda Sabine'e hep şunları söyler yer yer. Sabine, sakın ölme. Sabine, senin sırlarına ihtiyacım var. Yani Omen içinde bulunduğu durumdan kendini dışarıya çıkarmak ister. Çünkü inanır ki Sabine ile beraber eğer kafa kafaya verecek olurlarsa Omen belki tekrardan yine eski yaşantısına, eski formuna belki de geri dönebilir.